Herkese merhabalar. Emlak konut güvencesiyle yapılan sitemizi gelin beraber inceleyelim. Hemen giriş kısmında geniş bir hol bizi karşılıyor ve sağ tarafında vestiyer koyabileceğiniz bu alan görmüş olduğunuz gibi dizayn edilmiş. Bundan sonrasında salona giriş yapıyoruz. Geniş, ferah bir salon bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafında televizyon ünitesi koyulabilecek bir yer. Aynı zamanda hemen karşımda da TV ünitesini koyabileceğiniz bir yer mevcut. Buradaki oturma düzenini karşı tarafa hemen bir yemek masası koyulabilir. Yani 8 kişilik bir yemek masası sığabilecek konumda. Ferah olmasıyla beraber ön kısmı da çok avantajlı kullanılmış. Şöyle geniş bir balkonu açıkçası zevkinize göre yapabileceğiniz bir dizaynla burası muhteşem bir konum olabilir. Ön kısımda görmüş olduğunuz önü açık manzarası, peyzaj, aynı zamanda otoparkı da mevcut olan kısım burası. Buradan mutfak bölümüne geçelim. Hemen buradan mutfağımız. Görmüş olduğunuz mutfak gerçekten hanımlar için çok kıymetli. Günün çoğunu burada geçiriyorlar. Baktığınız zaman buradaki modern tasarım ve mobilyalar gerçekten çok kullanışlı ve birinci malzeme olarak yapılmış. Aynı zamanda şu kısımda belki ufak atıştırmalıklarınızı hızlıca geçiştirebileceğiniz bir masa ya da bir bar konseptinde yapılabilir. Burada aynı zamanda şöyle de güzel bir tarafı var. Buradan balkon kısmına açılan bir kapıyla balkonda geçiş yapabiliyorsunuz. Burası da bu şekilde. Hemen buradan diğer odalarımıza geçelim. Gerçekten tüm malzemeler birinci sınıf işçilikle yapılmış. Hemen bizi burada karşılayan WC ve lavabomuz burada. Hemen sağ tarafında çamaşır makinesi ve kurutma için koyabileceğiniz makinalarınızı buraya koyabilirsiniz ve bir mobilya ile burayı kapatıp görünmez gizli bir alan oluşturulabilir. Buradan sonrasına tekrar bu kısımda da banyomuz, WC ve ikinci alanımız burası. Gerçekten çok temiz ve malzeme kalitesi çok iyi. Hemen karşısında çocuk odamız. Çocuk odamız da bu şekilde. Gerçekten hani hem gardırobunuz hem de yatak sığabilecek boyutta hepsi düşünülmüş. Hemen bunun yanında da hemen yan tarafta yatak odasına geçiyoruz. Yani bu ev şu an boş olmasına rağmen bile şu an bile kendi zevkimize göre bir şeyler yapmaya başladık. Buraya yatağımızı koyabiliriz. Hemen çok güzel. Hem peteğe hem de pencereye yakın. Hemen sol tarafında ise gardırop dizayn ya da raf sistemi yapılabilir. Aynı zamanda giyinme odası tarzında da ufak bir kullanışlı bir alanımız var. Buradan da hemen şöyle çıkalım.
Şöyle ferah, geniş, uzun uzun 2+1 75 metre kareye göre gerçekten ciddi bir holü var buranın. Aynı zamanda buranın çok dikkat çeken bir özelliği de şöyle göstereyim sizlere. Hem otopark kısmı, açık otoparkı engelliler için, aynı zamanda şarj edilebilir istasyonları, 7 adet şarj istasyonları mevcut. Sizler de emlak konut güvencesiyle bu şekilde güzel bir sitede yaşamak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.